Selamlar. Slyman Oyun kanalındasınız. They are here. Onlar buradalar. Alien Abduction Horror. Uzaylı. Seversiniz. Herkes sever uzaylıları. Geçenlerde bir yerde okudum. Zombi salgınını en çok isteyen ülke Türkiye'ymiş. Muhtemelen uzaylı istilasını da en çok isteyen ülke yine Türkiye'dir diye düşünüyorum. Şu ön söze bir bakalım mı? Bu arada demoyu oynuyoruz. Oyunun daha çıkmadı. Henüz çıkmadı. Şeyde Steam sayfasında duyurulacak yazıyor. Ön sözde ne yazıyormuş? Oo, bakalım. Demoda gösterilen olaylardan 30 yıl önce gerçekleşen bir UFO ile ilk temasın hikayesini anlatıyor. Ha, ön sözde. Baş kahraman Green Çitli yakınlarındaki bir askeri üste çalışan R. Michael Anderson'dır. Bir tesadüf eseri korkunç açıklanamayan olayların tanığı olur. Bir şey diyeceğim. Ön sözü de oynayabiliyoruz yani. Başlatalım. Oo. Air Force Base.
Delta, this is Alpha. We've an unidentified object at 270 degrees, 20 miles moving fast. Do you copy? Over.
Nasıl anladınız mı? Ya çeviriler biraz dandik ama ya.
Is that a meteor?
Türkçe oyun ama çeviriler biraz dandik.
Negative. I'll try to get in touch.
Hiç değil. <laughs> Tamam.
You entering controlled airspace.
Evet.
What are your intentions? Introduce yourself.
Temasa geçmeye çalışıyor gemiyle. Tanımlanamayan uzay cismiyle. Bu arada ben kahvemi aldım. Siz de çayınızı kahvenizi alın.
No answer. Switching to heat control.
Beraberce korkalım.
Pushing down.
Alçalmaya başlıyormuş.
Delta, I've strong interference. Say again. Communication lost. I try radio on different frequency.
Radyoyu farklı bir frekansla dinliyor.
Alpha calls data. Unidentified object begins pushdown.
10 saniye.
10 seconds to land.
Vay.
Saying again, 10 seconds to land. Over.
Delta on the line. To identify the object received. Urgent.
Roger. Sending response team.
Too long. Who's closest to the object?
Michael Anderson is 2 miles from the landing site.
Michael Anderson iniş alanından 2 kilometre uzakta.
Send it.
Onu gönderin. Hadi bakalım. Biz Michael Anderson'ız. Mr. Anderson. Matrix izleyenler. You know that. Evet. Bakalım şimdi. Evet. Gece. Böcekler. Vay. Evet, kamyonla gelmişiz.
This Space. The object has landed. Your task is to identify the object without contact.
Omega ekibi 2 dakika içinde gelecek.
Omega team will arrive in 1 minute. We'll conduct surveillance from the air. Drive with care. Report when you arrive.
Okey. Ya şu lambamız da.
I read you 5 by 5, sir. Out.
Okey. Lambamız da maşallahı var. Biraz koşalım bakalım. Ha, bak bu tarafta. Ya bizim yönümüz biraz saçma. Şöyle mi gidelim? Koşturalım bakalım. Bu tarafta mı kalıyor? Yo. Sürekli değişiyor yalnız nesnenin yönü. Niye böyle? Hareket var muhtemelen ha. Ya o değil de. Böyle bir gemi düşüyor ve tek kişi gönderiyorlar. Mal mısınız acaba? Aha. Oo, iyi iyi.
This is Omega.
Yardıma geldiler.
We see you. We are monitoring.
Hadi bakalım. Helikopteri takip edelim arkadaşlar. Gergin bir müzik, gergin atmosfer. Severiz. Ne oldu, yoruldun mu ya? Koşamıyoruz. Hadi helikopter geçti gitti bizi. Ha, şurada patika var. Kayıttayız bu arada. Bir yandan da kaydediyoruz. Evet. Hadi bakalım.
Omega, this is Michael Anderson. I report radiation detected.
Radyasyon.
The counter indicator is average.
Roger that. We're all quiet here. This Omega, I'm reporting we see blue light.
Omega konuşuyor.
Strangely, the devices are a little naughty.
Aha.
Compass and all the instruments are not correct. Neither is the guidance.
Mavi bir ışık görüyorlarmış.
We continue the operation. Over.
Biraz koşalım, şuna yetişelim ya. Bekle lan bizi.
The object has been detected and is approximately away from you.
Nesne tespit edildi. Yaklaşık
Don't notice movement. Over.
hareket görmüyoruz. Neredesin helikopter? Eyvah, radyasyon artıyor iyice.
Omega, what the hell is going on with your devices?
Aynen.
Radiation levels are rising. Over.
It got worse.
Koş bakalım biraz ya.
Base, can you hear me? Something strange is happening.
Garip bir şey oluyor. Cihazlar bozuluyor.
Devices break down.
Oha, karanlık oldu lan.
Indicators are constantly changing. It can't be that everything breaks down at the same time.
Ne tarafa gidiyorduk lan biz? Böyle miydi?
Seems that there is some kind of an anomaly here.
Anlasın. Neredesin oğlum? Helikopter kayboldu ha burada.
This is the base.
Nesneye yaklaşmayın.
Omega, stay away from the object.
Nesneyi uzaktan gözleyin.
Observe the object from a distance.
Abi helikopter nereye gitti?
This Omega, new light. The radiation is getting stronger. Wait, hot.
Ha burada.
Need to stop yelling.
Mavi ışık.
What the hell's going on there?
Neler oluyor orada? Garip sesler geliyor.
Oh, something.
Arkadaşlar düşünsenize böyle bir şeyin gerçek olduğunu. Ne yapardınız?
Omega, fly away. Michael Anderson, follow protocol.
Bir şey gördüm sanki. Oha!
What?
Oha! Oha, helikoptere bak. Yuh.
Fuck. Fuck.
Helikopteri patlattılar.
What the hell is going on?
Anasını. Bu sesler ne? Niye çıkamıyorum?
Can anyone hear me?
Ben nereye girdim ya?
Over. Can anyone answer?
Versin mi ne ya? Biri cevap versin mi ne ya? Gece görüşü. Ha, gece görüşü varmış, pardon. Güzel. Abi bu nedir ya? Gerim gerim geril. Bir şeyler oluyor. Aha. Tipik uzaylıların konuşmaları. Bu sesler çok moda oldu. Steven Spielberg'ün yeni filmin Distortion'dı galiba adı ya. Onda da bu şekilde konuşuyorlar. Fragmanı izlediyseniz. Distortion muydu ya? Ya ben yanlış hatırlıyorum. Neyse. Abi bu nedir ya? Arkamda mı var? Arkadaşlar. Biz neredeyiz? Telsiz, telsiz konuş. Birisi konuşsun, ses versin. Beni yalnız bıraktınız burada. Sese bak.
Lan arkamdan biri mi koştu? Aha. Lan gemiyi bulduk.
God, what is this?
Ne olabilir sence? Fotoğrafını çekemiyor muyuz? F. Hah, güzel. Foto şey olarak bunu koyarız.
Unbelievable.
Ha, dur bakayım. Oha.
Fuck.
Lanet olsun. Bir şeyler oluyor. Ananı. Gemiden indiler galiba. Aa, ağzına. Abi. Jump scare yapmayın ya. Ya kahvemi içerken olsaydı bu. Püskürseydim kahvemi. Ne diyor? Oyunun tam sürümünde önsöz olaylarının Gracewood çiftliği ve Taylor Fox'un hikayesiyle nasıl bağlantılı olduğunu öğreneceksiniz. Ekledim ben zaten. Şimdi menüye çıkalım. Bir de demoyu deneyelim. Ayarlara bir bakalım bu arada ya. Pardon. Çerçevesiz. Tam ek çerçevesiz ne demek ya? Ne bu? Şu da olsun. Görüntü kalitesi. Görüntü. He, bu gammaymış. Kare. Okey. Okey. Hepsi epic. Tamam. Çıkalım. Çık. Nasıl çıkacağız? Dondu mu? Ne oldu? Bir şey oldu. Hayda. Oyun mu kilitlendi ya? Yo. Dikey senkronizasyon. Tamam. Ha, buradan yazıyormuş ya. Allah'ım. Okey, ses. Tamam. Bir de demoya bakalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Gracewood çiftliğinde açıklaması zor olaylar meydana geldi. 7 Ağustos gecesi Sherman ailesi gökyüzünde mısır tarlasının üzerinde son derece hızlı hareket eden parlak ışıklara tanık oldu. Çocuklar birinin pencerelerin altında yürüdüğünden şikayetçi oldu. Vay, tam işaretler filmi. M. Night Shyamalan. Acayip severim o adamı filmlerini. İşaretleri de izlemeyen varsa tavsiye ediyorum. Sana benzemeyen garip bir figür gördü. Bu nedir? Bilinçli bir aldatma mı? Bir sansasyon. Vay. Tamam. Hadi bakalım. Yapma ya. Tamam da niye beni aynı yerde bir daha çiftçi.
Sherman'ın evi. Heh. Aha. Vay. Adamlar orada zaten, direkt yukarıdalar. Sherman'ın evi. Haydi bakalım. Şu an koşamıyoruz. Şu mısır tarlaları da zaten olmazsa olmazı uzaylı filmlerinin ha. İşaretlerde de öyle biliyorsunuzdur. Ananın. Dakika bir gol bir yapmayın ya. Çiftçiden bir not. Bay Fox. Bir görüşme ayarladık ama bir sorun oldu. Kızımız kayıp. Karım yardım için şehre gitti. Oğlum ve ben çiftliği kontrol etmeye gittik. Yardım için gelenlerle karşılaşmazsak size ve polise bir not bırakacağız. Dikkatli olun. Peter Sherman. Okey. Yerine koy. Şimdi şöyle, Fox ismi de çok ilginç. X-Files'taki Fox Mulder'a bir gönderme olabilir mi? Malum o dizide uzaylılarla ilgili. Ve Fox Mulder uzaylılara inanan biri. Çalışmıyormuş. Hadi bakalım. Şuradan başlayalım. Bu ne lan? He. Sherman ailesinin bir üyesi mi? Bir üyesi değil, hepsi. Evet. Bir fotoğrafı falan deseydiniz daha iyi olacaktı. Tamam. Şurada bir kapı var. Telefona baktık. Açılmıyor mu? Tamam. Bu ne oğlum? Dışarıya bakın. Ben bu kapıyı kapattım ya. Abi açılma açılma, kapan. Tamamen kapansana. Neyse böyle kalıyor herhalde. Evet. Neler var? Gazete. Bu tarladaki, ya nasıl bir yazı, nasıl bir çeviri? Daireler ve diğer açıklanamayan olaylar hakkında eski bir gazete. Görünüşe göre burada uzun zamandır böyle şeyler oluyormuş. Neden bunu bilmiyordum? Süt içelim. İçemiyoruz. Buna ver. Kola. Coca-Cola mı nedir o? Aha. Her neyse bir şey yok. O kapı açılmıyor. Şimdi okey. Ona baktık. Bir su damlama sesi geliyor bir yerden. Fotoğraf Sherman ailesinin bir fotoğrafı. Sanırım baba oğlu, arkadan erkek gibi. Aşağıdaki resimlere de dikkat etmedim ama çocuk erkek çocuğuna benziyor. Bu da köpekle oynayan. Aha, burada bir mavi ışık var. Aha, kapı açıldı. Ne güzelmiş. Maket ev.
Aa, güzel. Ama niye alamıyoruz? Alamıyor muyuz mesela? Abi bunu alsaydık ya. Şöyle aman. Hep aynı şeyler. Okey. Aa, not var. Onu okuyalım. Bu kızımızın odası. Küçük kızmış o. Gece garip bir ses duydum. Odasına girdiğimde yatağında değildi ve pencere tamamen açıktı. Bu yaratıklar tarafından kaçırıldığına eminim. Üf, vallahi çeviri baydı beni ya. Şimdi. Aynı işte. Görünüşe göre bu resim çiftçinin kayıp kızı tarafından yapılmış. Kağıdın her iki tarafı da çizilmiş. Hiç dost canlısı gibi görünmüyorlar. Değil mi? Şimdi. Bu da ne güzelmiş. Lego mu bu? Açıl bakalım, tamam. Evet. Bu yaratıklar hakkında çok şey öğrendim. Onlara griler deniyor. Greys. Bunlar küçük yeşil insanlar değil. Büyük, ürpertici ve tehlikeli yaratıklar. Ana adlarıyla şu şekilde tarif edilebilirler. Vücuduyla orantısız büyük bir kafa, saç yok. Dipsiz siyah gözler, gri cilt, uzun ince uzuvlar. Sesleri hiçbir şeye benzemiyor. Bu uzaylılar insanlara karşı çok saldırgan. Her şey etrafımızdaki gökyüzünde belirli bir yörüngede hareket eden parlak ışıklarla başlıyor. Aynı zamanda herkesin burnundan kan akar, şiddetli baş ağrısı ve kulak çınlaması başlar. Hayvanlar çıldırır. Daha sonra insanların hiçbir şey hatırlamadıkları hafıza kaybı meydana gelir. Kendilerine geldiklerinde kendilerini garip yerlerde, örneğin bir tarlanın ortasında ya da evden birkaç kilometre uzakta bir yolda bulurlar. Bazılarının hafızasının korkunç anılar ortaya çıkıyor. İnsanlar korkunç deneyimler hatırlıyorlardı. Uzaylılar zihinlerini kontrol altına alıp ruhlarını etkiliyorlardı. Ayrıca vücutta izler, daha doğrusu küçük kesikler bulunurdu. Ellenince cildin altında hareket eden yabancı bir nesne gibi bir sertleşme hissedilir. Ya tipik şey işte. Alıp sizi de deneyler, meneyler, implantlar yerleştiriyorlar size. Bildiğin X-Files. Gelmiş geçmiş en iyi dizidir benim için. Hala. Çiftçinin çocukluk günlüğü, etiket, eski günlüğümü buldum. 15 yaşındaydım. Bunu nasıl unutabilirim? O zaman da mı olmuş ya? Baksana 15 yaşında da gördüm diyor. Metin. Bugün hayatımın en şaşırtıcı ve korkutucu günüydü. Uzaylıları gördüm. Ailem yalan söylediğimi düşünüyor ama bu doğru. Nehirde terk edilmiş bir iskeleden balık tutuyordum. Aniden arkadan gelen bir uğultu beni sersemletti. Arkamı döndüm. Bla bla bla. Buradan sonrasını siz okuyun bence. Bakıyorum ben de.
Gri tenli ve iri gözlü 3 uzaylı gördüğümü hatırlıyorum. Telepati klasik. Böyle şeyler yaptı. Ay aynısı ya. Kulağımın arkasında iki küçük çok düz bir delik buldum. Ne oldu birden? Fotoğraf mı? He. Okey. Dedim ne oluyor birden? Aa, bunlar fotoğraflarını çekmiş ya bunlar. He. İnternetten. İnternetten fotoğraflar. Aferin. Hadi bakalım. Ananı. İçine saklanabiliyor muyuz? Tamam, bitti. <laughs> Neyse ya, çıkalım. Bana ne ya. Abi niye elektriği kestiniz ya? Pardon. Burada mısınız lan? Şu açılmayan kapı vardı ya. Altta mıydı o? Tamam anladım, evin içindesiniz. Ne yapayım, yapacak bir şey yok. Oha, sandalye devrilmiş. Bu ne? Orada da mı kapı var? Aa, açılmayan kapı açılmış. Televizyon mu izlediniz? Ya bari hayvanları rahat bırakın lan. Hadi insanlara saldırıyorsunuz. Ha, yakalamışlar bak. Bu ne? Kız mı o? Şey mi? Karısı mı adamın?
Yalnız güzel oyun ha. Gergin oyun yani. Tam en sevdiğim. Hızlandırılmış görüntü. Tamam. Kendinden geçmiş. Bak kaç saat orada durmuş. Fark ettiniz mi? Birde mi başladı şu en alttaki sayaç? Saat. Ben kaçsam mesela kaçabilir miyim sizce? Başka kapı falan var mı ya? Yok. Şşt, çekilin gebertirim sizi ha. Çıkıyorum lan. Arabaya gidiyorum ben. Koşamıyoruz ki anasını satayım. Aha 5 tane olmuşlar. Oba. Aha arabaya gitti. Diyor ki yani arabana da gidemezsin artık. Hadi gidelim ya. Mamasını arabanın ırzına edersen. Siktir. Geliyorlar. Kaç. Shift mi? Koştuk, ne oldu? Kaçabildik mi lan? Bence kaçamadık. Çalışmıyor ki. Adamlar seni bırakır mı? O araba çalışır mı sence? Huu, bayağı da büyükmüş gemi. Vay. Çekecek bizi içine. Bir görüntü daha aldım. Aha! Ne yapıyorsunuz la? 3 tane. Ananı. Ya her seferinde ya. Her seferinde yapmayın şunu. Bitti mi? Evet arkadaşlar, beğendiniz mi oyunu? Ama bayağı bir süredir çıkacak çıkacak yazıyor ya. Aşağı yukarı 2-3 senedir böyleymiş. Neden çıkmadı anlayamadım. Neyse. Güzel.
Geren bir oyun. Sevdim ben açıkçası. Yani muhtemelen çok pahalıya da çıkmaz bu. Çıkınca da alınabilir. Eğer çıkarsa tam sürümünde oynarız. O zaman şimdilik hepinize hoşça kalın. Kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Yorum atın. Yani oyunlarla ilgili, videolarla ilgili her şeyi yazabilirsiniz. Eleştiriler, öneriler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.